Tarım ve Orman Bakanlığı alımları Kariyer Kapısı üzerinden başvuruya açıldı. Bu videoda nasıl başvuru yapacağız onu anlatmaya çalışacağım. Kariyer Kapısı'na ulaşmak için Google'a Kariyer Kapısı yazmanız yeterli. Buradan ana ekrana gideceğiz. Tıklayarak Kariyer Kapısı'nın ana sayfasına ulaşıyoruz. Burada kamu iş ilanları diyerek e, iş ilanlarının listelendiği kısma ulaşacağız. Ana sayfada birçok kurumun alımını göreceksiniz. Orman Genel Müdürlüğü'nün alımına ulaşmak için kurum seçiniz kısmına orman yazarsanız direkt üç ilan burada gözüküyor. Gelen ekranda üç ilanı görüyoruz. Buradan orman muhafaza memur alımı ilanı, orman endüstri mühendisi alımı ilanı ve orman mühendisi alım ilanını göreceğiz. Hangi pozisyona uygunsanız ilana git diyerek oranın ayrıntılarını, yani alımla ilgili bilgileri görebileceksiniz. Mesela orman muhafaza memuruna bakacak olursak kaç adet orman muhafaza memurunun alınacağı, hangi şartların arandığı, özel şartlar ve genel şartlar nelerdir gibi birçok bilgiye bu ilana git dediğimizde göreceğiz. En alt kısımda da sayfanın tercih yapılabilecek pozisyonları gösteren listeye ulaşabiliyoruz. Buradan hangi ile kaç tane alınacak onu da görebiliyoruz. Aynı şekilde elli adet mühendis, yani orman endüstri mühendisi alımı ile alakalı bilgileri de buradan görebiliyoruz. Kaç adet orman endüstri mühendisinin alındığını da sayfanın en altından görebileceğiz. Aynı şekilde iki yüz seksen üç adet orman mühendisi alımı ile ilgili bilgiler de bir öncekinde anlattığımız gibi aynı şekilde ulaşılabiliyor. Bu genel bilgilendirmelerden sonra başvuruyu nasıl yapacağız onu anlatmaya çalışalım. Sayfanın üst kısmında E-Devlet'te giriş seçeneği var. İlk başta göreceksiniz. Oraya giriş yaptığınızda şöyle bir ana ekran gelecek. Biraz önceki kısım gibi aynı ama bu sefer sizin adınıza giriş yapmış olduğunuz bir bölüm burası. Kurum seçiniz kısmına yine orman yazıyoruz. Orman Genel Müdürlüğü üç ilanı karşımıza geliyor. Buradan hangi pozisyona başvurmak istiyorsanız o ilana tıklayıp sağ tarafta bulunan başvuru seçeneğini tıklayarak başvurumuzu yapmış oluyoruz. Orman Genel Müdürlüğü'ne başvuruyu anlatmaya çalıştım. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.